Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Mega Kumbara'nın son on saniyesi kaldı. Bizim klan Mega Kumbara'yı doldurdu arkadaşlar. Şu an bakalım ne olacak. iki, bir, sıfır. Aha. Mega Kumbara etkinliği bitti arkadaşlar. İlk Mega Kumbara'mızı açıyoruz. Tık. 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 Açılıyor arkadaşlar. yüz bir mücevher, beş yüz sekiz altın, iki yüz. Oha! yirmi tane star hediyesi geldi arkadaşlar. yirmi tane star hediyesi. İlkinden Ender çıktı arkadaşlar. İkincisinden Süper Ender. Arkadaşlar üçüncüsünden efsanevi çıktı. Çok iyi. Sem'in aksesuarı çıktı arkadaşlar. Hadi bir tane daha efsanevi bekliyorum bir Supercell. Oğlum bayağı iyi lan. yirmi tane star hediyesi arkadaşlar. Ender. Hadi. E, destansı. Süper Ender. Süper Ender. Hadi bakalım. Bir efsanevi daha bekliyorum bir Supercell. Hadi en azından bir gizemli ver be. Hadi. Hadi oğlum beş tane kaldı ya. Son dört tane kaldı. Hadi Supercell son üç. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Aa yok, bitmiş. Arkadaşlar bin üç yüz otuz iki altın, dört yüz kırk beş güç puanı, yüz bir alt, yüz bir mücevher, yedi yüz yirmi beş jeton katlayıcı ve Sem'in aksesuarı çıktı arkadaşlar. Güzel. Bakalım Sem'in aksesuarına. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz arkadaşlar. Hatta videoda bir tane daha e, şey açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. yüz bir mücevher. Aa, aynı ödüller. Vay. Hadi hızlıca açalım. Umarım bir tane efsanevi düşer arkadaşlar.
Hadi bakalım. Destansı geldi. Destansı. Destansı. Orada bir tane sprey geldi sanırım ya. Hayda Melih kanka, bir tane efsanevi çıkaramadık be sana. Arkadaşlar buradan Melih'e bir agabe yazın yorumlara. Hadi direkt şu tümünü aça tıkladım. Bir tane Bean'in spreyi gelmiş arkadaşlar, o kadar. Bir de arkadaşlar şöyle bir level otuz K hesabıma gireceğim. Küçük çap, küçük çaplı bir tane mega kumbara var arkadaşlar. Bakalım. Star hediyesi vermedi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Ben e, yeni bir tane kulüp açtım buraya. E, bu kulübe gelmeyi unutmayın. Bir level otuz K başkan bu kulüpte. E, kulüp açmam, kulüp açmamı isteyen çok arkadaş vardı. Burada mega kumbara kasacağız arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Ve arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şu an burada e, bayağı bir şey var. Yani yakında bir tane içerik çekeceğim bir level otuz K ile ilgili. O yüzden şu an bekletiyorum. Neredeyse bir iki ay sonra sizlerle olacak arkadaşlar bu içerik. Hatta şöyle bir tane karakter açalım. Hop. Sütümüz geldi. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Hop. Yeni bir gizemli açılıyor. Tabii ki de Mortis arkadaşlar. Arkadaşlar e, dediğim gibi Mega Kumbara kasmak isteyenler bu kulübe gelebilir. Altta zaten kulüp I D'si var. Benim eski bir tane kulübüm vardı, onunla karıştırmayın. Bu şu an benim e, kendi kulübüm. E, o yüzden bunu gelirseniz sevinirim arkadaşlar. E, bu kulüpte bayağı bir mega kumbara kasacağız arkadaşlar. Ben de yakında bu kulübe geçeceğim ana hesabıma. O yüzden arkadaşlar gelmeyi unutmayın kulübe. Hatta Stu ile bir maç atalım, öyle videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir level Stu. Hop.
Evet arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Şimdi ikinci gole geliyoruz. Hop. Öldük arkadaşlar, sıkıntı yok. Mortis kanka ne yapıyorsun be? Evet arkadaşlar, ikinci e, golü de attık arkadaşlar. Süper Ender çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kulübe gelmek isteyenler varsa bu kulübe de gelebilir yani. Mega Kumbara kazacağız bu kulüpte. Bir de bir tane daha hesaptan e, kardeşimin hesabından açacağım. Mega Kumbara. Şöyle. E, bu kardeşimin hesabının olduğu kulüp de arkadaşlar şu an kardeşim kulübü. Evet arkadaşlar, Mega Kumbara'yı açalım buradaki de. Sanırım ödülleri güzel gelecek. Hadi bakalım, bir efsanevi. Destansı. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Ender. Destansı. Bu kadar arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.